Bugün yeni bir video çekiyoruz. Yeni bir videomla gördüğünüz gibi önümüzde cezalarımız var ve bu cezalarımızı uygulayacağız. Yanımda babam var. Babamla yapacağız.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hazır olun. İnanılmaz oyunlar var ve kardeşimiz Emrah da burada. Merhaba Emrah.
Merhaba.
Gel yanımıza. Evet, oyunu anlat bize Mithat.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hadi bakalım.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın.
Nasıl bir ceza yapacağız?
Dur, bunlar yok şimdi. Cezaların içinden çıkacak bunlar.
Önce ceza mı çekiyoruz?
He, ilk taş kağıt makas yapacağız.
Ben de.
Ama 10 tane var sadece.
Tamam.
Tamam.
Tamam, sen de yap.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ay, seni kestik. Emrah elendi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya.
Ay, <laughs> kazanan benim. Evet, ne yapıyoruz Mithat'cığım?
Üçüncü benim arkadaşlar.
Şimdi ben bir tane ceza seç. Bir tane ceza al.
Bir tane ceza seçiyorum.
Karıştır karıştır. Kötü bir ceza gelmesin.
Acaba ne olacak arkadaşlar?
Kötü bir ceza.
Allah, cezamıza bakalım. Bu ne?
Ne?
30 saniye tek ayakta kal. <laughs> Hadi
Çok basit.
<laughs> Hadi kal bakalım.
bakalım. Eğer yapabiliyor musun bunu?
Aha. Bunu değil. Şimdi bunun içinden tenis de çıkacak. Onun için getirdim.
Tamam.
Şimdi sen 30 saniye.
Şimdi ben mi 30 saniye? Sen kaybettin.
Hı.
1, 2, 3.
Hayır. Sana ceza geldi ya bundan. Sen yapıyorsun.
Tamam ama ben taş kağıt makasta kazandım. Sen kaybettin. Bunu ben sana çekiyorum cezayı.
Aa. Aa.
Ya arkadaşlar, Mithat beni kandırıyor.
Hayır.
Ben mi duruyorum?
Hayır.
Tamam, ben duruyorum. 1, 2, 3, 4.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
4, 5, 6, 7, 8, 9,
Yardım
9, 10,
10,
edin,
11, 12,
11,
yardım edin.
13, 14, 15, 16, 17, 18,
12, 13, 14, 16, 17, 18,
Allah!
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30.
19, 21, 22.
Okey.
Şimdi ben çekiyorum.
Şimdi sen çekiyorsun.
Şunu bakalım. Birbirinize tokat atın.
Allah! Birbirimize tokat mı atacağız? Sakın babaya el kalkmaz. Kendinize tokat atın.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam, Emrah bana attı, ben de ona.
Ben de onu atayım.
Dur, yok sen bana atacağım, ben sana.
Ket atma.
Yavaş at, yavaş at. Kameranın önünde.
Zaten dur, kameranın önünde gel.
Gelin. Oh! Aa, çok acıdı. Gel buraya. Sıra bende. Ben de tokat atacağım sana.
Sonra ben de sana tokat atacağım.
Emrah geç bu tarafa oğlum. Aa, aman Allah'ım.
Gel bakalım gel.
Evet, sıra Emrah'ta. Emrah çekiyor.
Hayır dur, ben sana tokat
Hayır, hayır. Babaya tokat atılır mı? Atılma. Ah. Attı. Şimdi Emrah çekiyor. Bakalım Emrah'ın cezası ne?
Çek.
Hı?
Ne?
Evet arkadaşlar.
30 saniye nefes tut.
30 saniye nefesini tutacak.
O bana çok güzel şeyler geliyor.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Arkadaşlara da göster. Gel. <laughs>
Hayır, nefesini tutamadı. Emrah kaybetti.
Arkadaşlar yoksun.
Evet, şimdi sıra bende. Acaba benim cezam ne?
Hayır. He sen de.
Arkadaşlar.
Hadi çek çek, ne çıkacak?
Kardeşini çağır.
He bu şey.
Benim kardeşim burada değil ki.
<laughs> Yani Emrah.
Arkadaşlar Mithat neler yazıyor anlamıyorum ki.
<laughs> Yok bunu ben yazmadım ki. Annem yazdı.
Anne bitti. <laughs> O zaman ben bir tane daha çekiyorum.
<laughs> Hayır ben.
Hadi çekiyorsun. Emrah çekiyor. Mithat.
Emrah çağır, Emrah çağır.
Emrah gel.
<laughs> Dur.
Emrah geldi.
Bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
30 saniye gözünü kapalı tut ya.
Çok saçma cezalar. 30 saniye gözünü kapalı tut.
Hadi.
Tut bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar nerede?
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
<laughs> Yapma. Emrah bırak. Oh, şimdi sen çık.
Emrah çekiyor.
Ha Emrah eğlenmişti.
Yok, elenmedi.
Hı?
Ne?
Kaç tane?
Evet, Emrah'a bir kalıp kek ye ve su içme.
Oha, getiriyorum kalıp.
Burada yeme, tamam orada ye ve su içmeden gel.
Gösterelim mi arkadaşlar?
Çok saçma bir tane ceza yazmış Mithat.
Hadi.
Sıra bende.
Ben yazmıyorum diyor.
Hayır, bende.
Sen.
Çok saçma cezalar var. Annemizin sesi buraya kadar geldi.
<laughs>
Maymun taklidi yap.
Annem ne biçim cezalar ya.
Ya ben bunu yapmayayım. İstemiyorum.
Hadi maymun taklidi yap.
Maymun taklidi ne yap?
Hadi.
Sesini mi?
Hayır, vücudu böyle. <laughs>
<laughs>
Yedi.
Su içmedim, çok susadım.
Oldu mu?
Oldu.
Sıra Mithat'ta.
Arkadaşlar su içmedim, çok susadım ama.
Cezayı yaptın mı?
15 tane sınav çek.
Oo, 15 tane şınav çekiyor Mithat.
Ama ben alışmışım sınava.
Hadi bakalım.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Osurma.
Yapma ya. 3, 4.
Ya çekmiyorsun.
Ver bas şınavı çekeceğim. Belki çeksem olur mu?
Hayır, şınav yazmışsın.
Ya. Ben yazmadım.
Ve
5, 6, 7.
Sizce şınav oluyor mu? Bence olmuyor.
Doğru olmuyor
Olmuyor.
Ve oyunu kazanan baba oluyor.
bence.
Bütün cezaları en güzel yapan kendisi oldu.
Daha bitmedi.
Gelin be arkadaşlar, ben şu onun yerine şuna çekeyim 30 tane.
Dur.
15 tane gelin arkadaşlar.
Evet. Şunu oynayalım mı?
Ben çekeyim.
Hayır dur, içinden çıkacak. İçinden çıkacak.
Kardeşimiz Emrah şınav çeksin bakalım abisinin yerine.
15 tane.
15 tane. Hadi bakayım.
10 tane çek çünkü ben 5 tane çektim.
3, 4, 5, 6 kafasıyla çekiyor. Şınavı kafasıyla çekiyor. 7. Ah, boynunu kırdı.
<laughs> Çok komiksin baba.
Çekemiyor, çekemiyor. Evet, aferin Emrah. Aferin. Aa, düştü bu. Aferin Emrah.
15 tane çektim.
GoPro düştü.
Hadi.
Arkadaşlar abone olmayı ve videomuza abone olmayı.
Tamam.
Hadi. Tenis oyna bana çıktı.
Tenis oynama ona çıktı ama vazoyu kırdı.
<laughs> Son ceza da babama.
Bir şişe su.
<laughs> Bir şişe su içecek.
Hadi.
Hadi. Arkadaşlar sektireceğim.
Canım hayır, içeride top mu oynuyorsun?
Hadi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet. Mithat çekemiyor.
Emrah sen gel.
Hadi. Baba göster beni. Ya.
Evet. Tamam Mithat. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlara veda edelim. Gel Emrah.
Bay bay arkadaşlar.
Mithat'ın yeni videoları için bizi takip etmeyi unutmayın.
Kanalımıza
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Zillere tuşlara basmayı da unutmayın.
<laughs> Sus ya.
Bizi takip edin, takipte kalın. Size inanılmaz sürpriz videolarımız var. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Yeni videoyla bay bay.